Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi dört All Star tüm hızıyla başladı diyebiliriz. Gerçekten efsane bir sezon olacak gibi gözüküyor. Her iki takımın kadrosu da bayağı güçlü oldu. Sizce arkadaşlar hangi takım daha güçlü? Mavi takım mı? Kırmızı ka-, takım mı? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bence mavi takım bir tık daha güçlü olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sizlerin fikirlerini de yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten efsane bir sezon bizleri bekliyor. Sizce arkadaşlar Survivor'da bu sezon kim şampiyon olur? Sizin fikirleriniz neler, neler? Fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Bence arkadaşlar bu sezon Turabi şampiyon olur. Benim fikrim tabii ki de arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kolombiya ödülünü mavi takım kazandı arkadaşlar. Tabii ki de çok güçlü bir takım olduğunu belirtmiştim ve önümüzdeki bölümlerde ise mavi takımın daha da güçleneceğini açıkçası düşünüyorum. Turabi ise önümüzdeki bölümlerde zor bir sürecin beklediğini göreceğiz arkadaşlar. Detaylar geldikçe Survivor hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.